Herkese selamlar efendim. <laughs> Nesine Premier'e hoş geldiniz. Erman Yaşar'la kalbimiz bir bugün. <laughs> Fiziksel olarak bir arada değiliz.
Maske, mesafe, hijyen. Maske, mesafe, hijyen.
<laughs>
Evlere kapandık. Nostalji yapıyoruz.
Bu haftalık böyle oldu. Ben şehir dışındaydım. Erman'ın da biraz işleri vardı ama Nesine Premier izleyicilerini yalnız bırakamazdık. Değil mi Erman?
Kuşkusuz, kuşkusuz. Ben dedim ki gerekirse teknolojinin tüm nimetlerini kullanırız ki işte o nimetler.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. <laughs> Ve Nesine Premier'i izleyicisine ulaştırırız.
<laughs>
Tabii ki stüdyoda yan yana olmak, karşı karşıya olmak, oradaki ortam, oradaki keyif başka. Ama buna da sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Bir haftalık küçük bir kaçamak gibi düşünebiliriz bunu. İşlerimiz nedeniyle.
Evet, peki o zaman başlayalım programımıza. Ki bu hafta Premier Lig'de gerçekten çok güzel maçlar var, derbiler var. Birçok şeyin belki de belirleneceği maçlardan biri olabilir. Arsenal Tottenham'la açılışı yapalım istersen.
Kral Dairesi mi orası? Büyük bayağı arkası falan düğmesi.
<laughs> Yani bir benzeri diyelim.
Vay be!
<laughs>
Sinem Ökten de 10 metrekare odada kalacak değil tabii. Helal olsun. Yakışır. Yakışır partnerime.
Bir etkinlik için Antalya'ya geldim ve dönemiyorum.
Tebrikler yolluyorum.
<laughs> Öyle bir sıkıntı var.
Evet, evet.
Afet bölgesi falan ilan edildi birkaç gündür.
Havalar çok bozuk. Herkes gerçekten öyle.
Neyse artık akşam inşallah dönmeye çalışacağız.
Şaka bir yana Premier Lig'de gerçekten enteresan bir hafta. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, gelecek haftaki Nesine Premier'de çok farklı iki senaryoyu konuşabiliriz. Şimdi Manchester United'la Manchester City, Tottenham'la da Arsenal oynayacak. Sen pası ilk maçla Tottenham Arsenal'la attın.
Evet.
Aslında şöyle de bir durum var. Onu da izleyicilerimiz de biliyordur. Tottenham Arsenal daha sonra oynanacak mücadele. Manchester United Manchester City'yi biz birazdan konuşacağız.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum.
Onu daha uzun konuşuruz diye düşündüm ben.
Evet. Hayır, şunu demek istiyorum ben zaten.
Diğer sıraya almıştım.
Manchester City ile Arsenal bu yarışın şu anda pole pozisyonundaki iki takım. Tabii Newcastle United, Manchester United 7-8 puan geriden maç fazla aralığıyla, yani Newcastle'ın bir maçı fazla 35 puan, United 17 maç 35 puan. United City'nin 4 puan gerisinde, Arsenal'ın 9 puan gerisinde. Hani Newcastle'la United'ı da yarışın tamamen dışında diyemeyiz. Ama yani bu iki takımın daha önde olduğu ve bu iki takım arasında şampiyonluk yarışının geçme ihtimalinin %90'ın daha üzerinde olduğu belli. Şimdi böyle bir tabloda İki takım da ezeli rakipleriyle oynuyor. İki takım da ezeli rakipleriyle oynarken iki takım da deplasmanda ezeli rakipleriyle oynuyor.
Evet.
Bu ilginç. Çünkü şöyle. Şimdi Arsenal 5 puan önde. Arsenal 5 puan önde ve Manchester United son derece, son derece formda, iyi giden bir dönem geçiriyor. Şimdi şundan dolayı Manchester United Manchester City maçına vurgu yapıyorum. Bu maçı United City maçının sonucundan bağımsız düşünmek çok kolay değil. Şimdi bir gün önce 5 puan gerideki Manchester City United deplasmanında takılırsa, ya tabii ki derbilerde yani Arsenal her zaman için Tottenham'ı yenmek isteyecektir. Deplasmana gidiyor olsa da yenmek isteyecektir.
Tabii ki.
Ayrı konu. Ama Manchester United Manchester City'ye bir galibiyet ya da en azından bir beraberlik, Manchester City'nin puan kaybını ortaya çıkaracak bir sonuç alabilirse United, bir çelme takarsa Arsenal şunu diyecek. Biz ligdeki en zor deplasmanlardan biri ve ezeli rakibimiz Tottenham deplasmanında berabere dahi kalsak yine 5 puan önde önümüzdeki haftaya devam edeceğiz. O yüzden bence Mikel Arteta'nın planlarını küçük bir esnetebilir. Yani biz önce burada kaybetmeyelim. Nasıl olsa City takıldı. Biz Tottenham'a yenilmediğimiz takdirde hem en zorlu deplasmanlardan birinden çıkarız.
Evet.
Moral olarak düşmeyiz. Hem de 5 puanı koruruz. Ama City kazanırsa United deplasmanında, ki içerideki maçta 6 atmıştı hatırlıyorsun. Haaland'ın gümbür gümbür esti ama o United'la bu United arasında da ciddi bir fark var.
Tabii 6-3 inanılmaz bir maçtı o. <chuckles>
Mesela Casemiro yoktu. Yani Casemiro yedek kulübesindeydi o maçta. Daha kolay gol yiyen bir United vardı. Şimdi çok uzun zamandır kazanan United, güveni daha yukarıya çıkmış bir United var.
Bir de oyunu da sanki biraz daha oturmaya başladı artık United'ın.
Kesinlikle, kesinlikle savunması De Gea, Rashford çok daha forma girdi. Bunların hepsini söyleriz. Oyunu senin dediğin gibi oturdu. Ama Manchester City öyle ya da böyle bu Manchester United'ı yenerse o zaman Arteta şunu diyebilir. Ya Tottenham deplasmanında tabii ki yenilmemek bizim için iyi ama City gibi bir makineyle şampiyonluk yarışı veriyoruz. United'ı da deplasmanda yendiler. Bizim de onlarla birkaç hafta sonra maçımız var. Biz ne yapıp edip bu Tottenham çok da iyi gitmiyorken bu deplasmanda kazanalım. Onu demek istiyorum bir süredir. Ben zor olacaktır, sert olacaktır. Yani şunu söyleyeyim, öyle Tottenham Arsenal'ı kapatayım. Gabriel Jesus'un yokluğunu çok fazla hissetmediği bir periyot. Ben bu kadar Gabriel Jesus'suzluğa bile oyun gücü olarak yukarıda kalarak cevap vereceğini beklemiyordum açıkçası Arsenal'ın. Burada Mikel Arteta ile
Öngörümüz bu değildi gerçekten Dünya Kupası'ndan sonra ilk programda, değil mi?
evet.
Yani zorlanır, burayı nasıl geçecek diye konuşuyorduk hep.
Yani, tabii çünkü Dünya Kupası'na kadar gidilen 2,5 aylık bölümün yıldızıydı. Sadece Arsenal'da değil, Premier Lig'de de Haaland'la beraber belki en büyük yıldızıydı Jesus.
Doğru.
Böyle bir oyuncu kaybettikten sonra Arsenal hemen hemen çok fazla sallanmadan yoluna devam edebildi. Ben yine de oyun gücü olarak net bir şekilde Arsenal daha önde. Daha iyi bir takım, daha iyi bir kadro, çok daha iyi futbol oynuyorlar. Ama bu maçlar başkadır. Geçen sene de Arsenal daha iyi futbol oynuyordu. Daha öndeydi. Son iki haftaya girilirken gitti Tottenham deplasmanında çarpıldı ve Şampiyonlar Ligi spotunu kaybetti. Antonio Conte böyle maçları çok sever.
Doğru. <chuckles>
Antonio Conte böyle maçları çok sever ve böyle bir galibiyeti.
Bir de mesela bu sezon işleri iyi gitmese de büyük maçları kaybetmemeyi başardı Tottenham.
Heh. Aynen öyle. Genelde fena performanslar vermediler ve son birkaç haftada da kulüpte böyle işler çok iyi gitmiyorken takım falan derken burada Arsenal'ı yenip taraftarlara hem zirveyle bakın hala çok uzakta değiliz biz hem de işte en büyük rakibimizi yendik ve buradayız mesajını vermeye çalışacaktır. Ben o yüzden Arsenal'ın daha iyi bir takım olduğunu, daha iyi futbol oynadığını kabul etmek ve düşünmekle beraber Tottenham'ın Arsenal'a bir çelme takacağını düşünüyorum. Antonio Conte'ye dair böyle bir saptamam var.
Katılırım. Ben de benzer düşünceyim. Katılırım. Çok zor olacaktır Arsenal için. Yalnız şu da var. Bilmiyorum katılır mısın ona? Arsenal bu engeli de aşarsa City United maçı ne olursa olsun hakikaten zaten çok özgüvenli oynuyor ama o yarışta artık biraz daha o önde olmanın avantajını daha fazla hissedecek gibi düşünüyorum ben.
Kesinlikle ya şöyle söyleyeyim. City Arsenal'ı yense, City United'ı yense bile Arsenal'da Tottenham'ı yenerse yani puan farkı yine 5 olursa bile Arsenal Tottenham deplasmanından çıktığında biz bu işi yapabiliriz ya. Biz bu yarışı belli ki götürebilecek olgunluğa eriştik hissiyatını alır. Hele bir de City takılıp Arsenal Tottenham deplasmanında kazanırsa o zaman Arsenal şu mesajı verir. Biz bu sene sizin tacınızı indirmeye çok çok ciddi adayız. Yani ben şunu bak bugüne kadar hep şunu da söyledim. Arsenal 4-5 puan önde gidiyor olmasına rağmen ben City'nin hep bir adım daha önde olduğunu düşündüm.
Evet.
Ama bu hafta bu puan farkı kapanmayıp açılırsa artık yavaş yavaş suyun yönü değişiyor demektir. Suyun yönü değişiyor demektir.
Peki o zaman City United'la devam edelim. Zaten girişi yaptık, konuşuyoruz da ama artık iyice şöyle bir detaylandıralım bu maçı. Aslında söyledin 6-3'lük bir maç var. City'nin United'ı sildiği, daha da bu arada fazla gol atabileceği bir maçtı o. Çok acayip bir maçtı. Ama o United'la bu United arasında çok büyük fark var. City yine çok büyük fark yok. City yine zaten çok iyi oyununa devam ediyor.
Ama bu karşılaşmanın o kadar kolay geçeceğini ben de düşünmüyorum. Detaylandıracak olursak neler söylersin?
Ben en sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek gireyim. Senin de fikirlerini merak ediyorum. Ben bu maçı da Manchester City'nin kazanamayacağını düşünüyorum ki Manchester City'yi yani karşınıza almak dünyadaki en yanlış işlerden biri ki özellikle
<chuckles> Ama Erman Yaşar korkmaz böyle challenge'lardan.
aynen. Özellikle senin de söylediğin gibi ilk maçta yani şöyle bir tablo vardı Sinem. Şimdi maçın skoru 6-3. Bu maçı 5-6 sene sonra atıyorum herhangi bir sitede girip bakanlar şöyle diyebilir. Aa, acayip bir maç olmuş. İki takım 9 gol. Manchester City 60, United reaksiyon vermiş falan. Ama maçı hatırlayanlar şunu bilecektir. Manchester City maçı 70. dakikada 6-0 yaptığında Pep Guardiola 4 tane asını çıkardı oyundan. İçinde De Bruyne'nin falan da oldu. Galiba Haaland da vardı. Maç çok büyük ihtimalle, tabii ki bilemeyiz. Gerçekleşmemiş bir olay üzerine konuşuyoruz ama 70. dakikada 6-0 olduğunda Pep Guardiola frene basmasa ya da o değişiklikleri yapıp takımı daha çaylak oyuncularla doldurmasa ya da o hızı kesmese bence Manchester City United o maçta bir kere 3 tane gol zaten yemezdi. Artı bence 8'i vardı o maçın. Öyle bir görüntüsü vardı.
Hatta şöyle şeydi, yani 70.
Yani dediğim gibi
dakikaya kadar da 8-9 olabilirdi.
olabilirdi ama 70'ten sonra da olacağı aşikar gibi gözüküyordu. Yani dediğim gibi yani yıllar sonra bakıldığında o maç 6-3 olarak hatırlanacak belki ama maçı seyredenler aslında o maçın terazisinin 6-3'lük bir maç olmadığını hatırlayacaktır.
Evet.
Bunu da gördükten sonra işte Erling Haaland gibi zaten bu tarz maçlarda çıldıran, her zaman için skoru değiştirmeye çok muktedir bir adam varken Pep Guardiola ne olursa olsun Erik Ten Hag'a göre çok daha önemli, bu tarz maçları çok daha fazla oynamış bir teknik adam. Aslında tartıda birçok şey, yani Old Trafford faktörü haricinde, United'ın ev sahibi olması haricinde evet United tabii ki daha toparlanmış durumda. United biraz daha derli toplu, daha iyi durumda ama ne kadro kalitesi ne oyun gücü hala Manchester City seviyesinde değil. Öyle de olamaz yani. Zaten bunun için bir iki seneye ihtiyacı var.
Bayağı altında hatta bence yani hani o City seviyesinde değil yani 2-3 tık altında sanki.
Evet. Aynen öyle ama işte demin de dedim yani ben Tottenham'da Arsenal'ın altında ama kendi sahası avantajı, bu tarz maçların momentumu, atmosferi, ben nasıl Tottenham'ın kendi evinde Arsenal'a problem çıkaracağını düşünüyorsam benzer bir reaksiyonu da United'dan bekliyorum. Hem 6 gollü yenilginin bir muhasebesi Erik Ten Hag ve oyuncular tarafından hadi çıkın ve o maçı affettirin şeklinde bir motivasyonu olacaktır. Hem de United'ın işte 12-13 maçtır yenilmiyorlar. Ligde iyi bir seri yakaladılar. City yendikleri takdirde, bak çok ilginç bir şey.
Son 5 yılda 4 şampiyonluk alan, uçan kaçan Erling Haaland'ın işte 20 küsur gol attığı Manchester City ile sezona 2 maçta 0 puanla başlayan, Ronaldo kriziyle uğraşan, yıkılan, batan, ölen United arasında 1 puan fark olacak.
Doğru.
1 puan.
Çok acayip iş ya.
United maçı kazanırsa.
Bu Premier Lig gerçekten
Bu acayip bir motivasyon. Yani Erik Ten Hag olsam ben bunu yazarım tahtaya.
mest ediyor adamı ya.
Derim ki bakın bu adamlar son 5 senede 4 kere şampiyon, size ilk yarı 6 attılar. Haaland'ları var, şunları var, bunları var, zart var, zurt var. Bugün bu adamları yenerseniz sizin bu adamlarla aranızdaki puan farkı 1. Tabii ki sadece motivasyonla olmuyor bu iş.
Bir de sezon başındaki o kriz, United'ın o korkunç oyunu, çaresiz görüntüsü, işte krizleri geçiyorum yani.
Teknik.
Hani sırf saha içindeki problemleri bile o kadar büyükken ve City'yi dediğin gibi uçan kaçan City'yi biz sezon başından beri övüp dururken bir puan kalacak olması da hakikaten bayağı enteresan United'ın kazanması halinde.
Tabii diğer taraftan bakarsan City kazanırsa da 7 puana çıkar fark. Ayrı konu ama bu bir motivasyon unsuru olabilir.
Evet, tabii. <chuckles>
Ben United'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani iki maçta da ligin zirvesinde olanlar değil, onların gerisinde olanların iç sahada çelme takacağını düşünüyorum.
Hmm. Peki devam edelim. Aslında zaten United'ı konuşurken bir transfer gerçekleşti tabii. Beşiktaş taraftarını biraz üzen belki bir transferdi bu ama Weghorst gösterdiği performansla Premier Lig'e bu kez United formasıyla dönecek.
Ya aslında Beşiktaş taraftarını üzmeli mi bu transfer? Ben onda da emin değilim. Şu anlamda üzer tabii ki. Yani Wout Weghorst 8 gol 4 asistlik bir performans sergiledi. Taraftarla çok iyi örtüştü. Taraftarı çok sevdi. Taraftar Weghorst'u çok sevdi. Ama şöyle düşünmek lazım Sinem.
Hı.
Beşiktaş Wout Weghorst'un bonservisini kolay kolay alamayabilirdi sene sonu bir opsiyonu olmakla beraber. Çünkü kulüplerimiz ciddi bir krizde. Artı Beşiktaş sezon başında kiraladığı, evet, ya 10 milyon civarında, yani kolay değil.
Bir de opsiyon biraz yüksek yani hani. Evet.
Hele Beşiktaş şampiyon olamazsa, şampiyonlar ki şu anda en büyük iki adaydan biri değil görüntüsü itibarıyla. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nin de dışında kaldığı takdirde çok kolay değil tek bir oyuncuya 10 milyon euro bağlayabilmesi. Böyle bir denklemde siz bir oyuncu kiralıyorsunuz ve o oyuncudan aslında herhangi bir hakkınız, yani şöyle bir hakkınız, hani tapusunda bir hakkınız olmamasına rağmen bir anda sezon ortasında 3 milyon euro gelir elde ediyorsunuz. Çünkü Manchester United Beşiktaş'ın anlaşmadan çıkabilmesi için Burnley'e verdiği paradan bir 3 milyon euro da 3 milyon pound ya da işte Beşiktaş'a veriyor. Bu bir bakıma da şans. Beşiktaş gibi krizde ve parasal anlamda problemler yaşayan bir takım için elinde Muleka ve Cenk Tosun da varken elbette Weghorst bu iki oyuncudan farklı bir oyuncu. Elbette Weghorst bir kayıp ama onun yerini Eğer benzeri kalitede bir oyuncuyla doldurabilme şansınız varsa, çünkü şu da var. Yani şunun için diyorum, Beşiktaş taraftarının üzülmemesi lazım. Biliyorsun yani bu iş limon sıkıldığı zaman tadı kaçıyor. Yani şimdi Wout Weghorst çok doğal olarak Manchester United'da oynamak istiyor.
<clears throat>
Bu belli. Zaten taraftara bye bye deyişinden işte gitmek istediği şusu busu belli. Her oyuncu da ister bunu. Yani Manchester United kapınızı çaldıysa gitmek istersiniz.
Tabii canım, kızmamak lazım yani. Hani tabii ki taraftarlar daha duygusal bakıyor ama çok normal yani.
Aynen. Yok, ben artık çok normal karşılıyorum bunu. 30-31 yaşında bir oyuncu. Kariyerinde gelebileceği en üst takımlardan birine gelmiş. Zaten sezon sonu kiralık sözleşmesi bittiğinde de Premier Lig'e dönebilir. Çünkü Burnley Premier Lig'e doğru gidiyor alt ligden şu anda. Ama United gelirse United'a gitmek istersiniz. Bu kadar basit. Ben o yüzden Beşiktaş taraftarının da durup dururken evet sezonun yarısında çok sevdikleri Weghorst olmayacak ama kasaya giren para da düşünüldüğünde normalde yatırım yapmadıkları bir oyuncu, bonservisine sahip olmadıkları bir oyuncudan 3 milyon euro bence önemli. United tarafından bakılırsa da tabii ki Wout Weghorst United'ı başarıdan başarıya koşturacak, sırtlayacak o müthiş transfer değil.
Evet.
Yani bunu United taraftar da biliyor. Bunu muhtemelen Wout Weghorst da biliyordur. Erik ten Hag da biliyor.
<chuckles>
Ama şöyle bir durum var. Birincisi Wout Weghorst oyuncu tipi olarak bence dünyadaki her takımda rotasyona dahil olabilecek bir oyuncu. Bunu Dünya Kupası'nda da gösterdi. Çok, çok az süre aldı. Çok az sürede neredeyse Lionel Messi'nin hikayesini bitiren adam oluyordu.
Bitiren adam olacaktı.
Yani neredeyse bitiriyordu. Bunu demek istiyorum. Yani Hollanda milli takımına da koyun oynar. Wolfsburg'da da oynadı. Burnley'de de oynadı. Beşiktaş'ta da oynadı. İnanın United'da da oynar. Birinci adam olmayabilir. Birinci plan oyuncusu olmayabilir. Muhtemelen yine Rashford oynayacaktır. Bazen belki Martial oynayacaktır. Ama Weghorst tipi oyunculara ihtiyacı olduğu maçlar olacaktır. Bir pivot santrafor iç sahada, bazen belki dış sahada daha zayıf takımlara karşı. Ve Erik ten Hag'ın elinde böyle bir oyuncu kalmadı. Böyle bir oyuncu yok. Rashford çünkü tam bir 9 numara değil.
Kilit açacak en klişe tabirle, değil mi?
Martial biraz 9 numara diyebileceğimiz tipte bir oyuncu ama onu da kenarlarda da kullanıyorlar. O yüzden bence yani United'ın ve Erik ten Hag'ın düşüncesi şu. Erik ten Hag diyor ki ben bu adamı tanıyorum. Zaten Hollandalı, ligden oradan buradan her yerden de çok iyi bildiği bir oyuncu.
Hı hı.
Bana Bu senenin kalan maçlarında 3-5 maç 11 çıkar, 6 maç 11 çıkar. Bazı maçlarda yanımda oturur. Aynı Arjantin-Hollanda maçında olduğu gibi. Oyun planımızı değiştirmek durumunda kalırız. İçeride yüksek top ihtiyacımız olan bir forvet olur. Oralarda içeri atarım. Gelecek senede çok büyük bir 9 numara alırsam ki Harry Kane'in, Osimhen'in ismi geçiyor. Yedek kaldığında da Harry Kane'in yedeği olduğunda da Osimhen'in yedeği olduğunda da problem çıkarmaz. Yani Wout Weghorst Manchester United'da yedek kaldığında problem çıkaracak bir oyuncu değil. Bunu biliyoruz. Bence o anlamda ideal bir oyuncu. Yoksa United ve Erik ten Hag da biliyor ki Wout Weghorst gidip 30 gol atacak ve Manchester United'ı Arsenal'ın, City'nin önüne geçirmeyecek. Ama bence çok mantıklı bir transfer.
Bir de şöyle, Weghorst alınca şöyle kafan rahat yani. Hani 5-6 golü var mesela çok oynamadığı denklemde ya da işte biraz daha fazla süre aldığında bir 10 golü bulur. Yani bu anlamda bence kafan rahat. O yüzden iyi bir yatırım. O Dünya Kupası'ndan sonra da işte ara transfer döneminde böyle bir teklif gelmesi çok normal bence yani.
Kesinlikle öyle. %100 katılıyorum.
Devam edelim. Bir başka transfer. Felix Chelsea. Tabii Chelsea'de işler pek istendiği gibi gitmiyor. Orada da Graham Potter tartışılmaya başlandı tabii ki. Sezon boyunca inişler çıkışlar. Graham Potter da şu anda çok merhem olabilmiş değil. Acaba Joao Felix olabilir mi? Ne dersin?
Joao Felix'i söyleyeceğim ama önce Graham Potter'la ilgili bir şey söylemem lazım. Geçtiğimiz hafta 3 gün arayla Pep Guardiola hem ligde hem kupada yendi.
Of, evet.
Özellikle kupada ağır bir yenilgi.
Kupadaki çok acayipti gerçekten yani. Çok çaresiz görünüyordu Chelsea.
Ve ondan sonra da şunu söyledi. Yani ben Ted Boehly ile, yani Chelsea sahibiyle konuşabilecek olsam ya da bana sorsa ona Graham Potter'a sıkı sıkı sarılmasını, ona sahip çıkmasını söylerim dedi. %100 imza atılacak, altını çizeceğim bir açıklama. Zaten Pep Guardiola zaten çok seviyor Graham Potter'ı ve Brighton'dayken onun en yetenekli ve en iyi İngiliz teknik direktör olduğunu birkaç kez söylemişti. Zaten Graham Potter da bunu yarattığı Brighton takımıyla ortaya koydu.
Tabii.
Şimdi bu Chelsea'de Graham Potter'ın ne kadar günahı var? Bu Chelsea'de Graham Potter neler yapabilir diye düşünüldüğünde şöyle bir takım, Thomas Tuchel bence zaten gönderilmemeliydi. O başka bir şey. Çünkü Thomas Tuchel gerçekten deha seviyesinde bir, yani oyuncularla iletişim olarak problem yaşayabilen, ki bu teknik direktörlükte çok önemli bir şeydir.
Evet.
O yüzden Tuchel için bence ciddi bir eksi.
Çünkü mesela Nagelsmann diyor ki bir taktik deha olmasına rağmen bence artık teknik direktörlüğün %30'u taktik, %70'i oyuncuyu yönetebilmek diyor. Bunu bir taktik deha 25-26 yaşında bu işin
Ki tarih bunun örnekleriyle dolu. Yani oyuncuların gönderdiği teknik adamlarla dolu yani.
aynen. Aynen. 25-26 yaşındayken bu işin master degree'sini imzalamış bir adam, yani bu kadar taktik olarak mahir bir adam diyor ki bu işin %30'u bu. Artık günümüzde %70'i oyuncuyla anlaşabilmek, atmosferi, soyunma odasını koruyabilmek. Şimdi Thomas Tuchel bunu bence biraz yapamadığı için gitti. Yoksa zaten bu takımla yapılabilecek birçok şeyi, hatta fazlasını yaptı Şampiyonlar Ligi alarak ama bence Tuchel gitmemeliydi. O ayrı konu. Hadi Tuchel gitti. Bence gidebilecekleri doğru hocalardan birine gittiler. Ama Chelsea zaten bence transfer olarak sınıfta kalmış bir takım.
Evet.
Sezon başında iki tane çok değerli stoper elden kaçırdılar. Rüdiger ve Andreas Christensen. Biri Real Madrid, diğeri Barcelona yaptı. Oraya transferler yaptılar. İşte Cucurella'lar, Koulibaly'ler, şunlar kötü oyuncular değil asla. Ama ön tarafı bir kere çok problemli. Hadi savunmayı düzelttiler. Öne çok yatırım yapamadılar o yüzden. Lukaku gitti. Kiralık da olsa gitti. Takımda değil. Timo Werner gitti. Takımda forvet yok. Son anda Thomas Tuchel takımdaydı o zaman. Dedi ki bari Aubameyang'ı alalım. Hani ben Dortmund'dan da tanıyorum şu bu. Ama Aubameyang'ın da enkaz hali geldi.
Bildiğimiz bir oyuncu. <chuckles>
Yani bildiğimiz bir oyuncu ve Aubameyang geldikten 2 gün sonra Tuchel gitti. Ve Potter geldi. Şimdi Potter geliyor.
<chuckles>
Tuchel'in istediği Aubameyang var takımda. Başka golcü yok. Aubameyang ne alaka? Yani zaten dediğim gibi Tuchel için doğru bir isim olabilirdi. Ama siz Aubameyang'ı aldıktan bir gün sonra Tuchel'i gönderirseniz Aubameyang da boşa çıkıyor bu sefer. <laughs> Ondan sonra.
Evet.
Takımda sakat üstüne sakat var. Sezonun başından beri Kante sakat, işte Chilwell sakat, o sakat, bu sakat, Jorginho sakatlanıyor, işte Havertz sakatlanıyor. Reece James defalarca sakatlandı ki belki de takımın en değerli 2-3 oyuncusundan biri Reece James. Böyle bir durumda hani takımın yarısı sakat. Transferler iyi yapılmamış. İyi yapılsa bile zaten hoca yapmamış transferleri. Kendi takımı değil. Daha hiç transfer penceresi vermemişsiniz. Ya böyle bir durumda buradan Graham Potter'a ben çok büyük bir fatura çıkarmam. Elbette daha iyi olabilirler miydi? Geldiğinden beri birkaç fazla maç kazanabilirdi. Ama hani 10. olmazlardı da 7. olurlardı. Yani Chelsea'nin Graham Potter'a bir tam sezon vermesi lazım. Hani bu sezonu ecüş bücüş bir şekilde bitirecekler. Gelecek sene diyecekler ki hoca takım senin, gönderecekleri gönder, alacaklarını al, sezon başı kampını yaptır. Ondan sonra biz sana bir karne. Yani ondan sonra lig başlar, Graham Potter hala kötü gidiyordur. İkinci ay kov. İkinci ay kov, tamam. Ama bence Graham Potter'ı gelecek sene yargılamalı.
Dediğin gibi aslında hani Chelsea'nin şunu anlaması lazım. Yani bu sene artık yarışa tutunalım senesi ve şeyi geçti. Hani dolayısıyla hani Graham Potter'ı da yemek böyle bir sezonda zaten hani şampiyonluk hedefinizin aslında kalmadığı, tabii ki çok maç var ama yani Premier Lig'den bahsediyoruz. Mümkün değil gibi <laughs> gelir bana. Dolayısıyla hani zaten şampiyonluk şansınızın veya savaşı vermediğiniz bir sezonda iki tane teknik direktör yemek tabiri caizse biraz saçma yani.
Evet ama şunu da söyleyeyim, onu da söylemek zorundayım. Ne olursa olsun, dediğim gibi bence büyük yanlış olur Graham Potter'la da yolları ayırmak.
Hı.
Bunu Pep Guardiola söylüyor yani, hadi beni geçtim. Ama yani büyük takımların da şöyle bir refleksi var. Yani Graham Potter'la 4 maç daha üst üste kaybederse gider. O da başka bir şey. Yani Chelsea'de 8 maçında bir galibiyet almayı kaldıramayacak bir kulüp.
Gider.
Yani bence
Tamam yani, evet, o kadar da değil yani. <chuckles>
yazık olur Graham Potter'a, ayrı konu. Dediğim gibi malzeme bu ama Graham Potter'ın da en azından kendisini gelecek sene o krediyi sağlayabilecek kadar aralara bir şeyler sıkıştırabilmesi gerekecek.
Çünkü Brighton'la yaptıkları ancak bu kadar şey sağlar ona.
Tabii. Kredi sağlar. Evet.
Anlayış sağlar. Peki aslında tahminlerini de verdin. Arsenal, Tottenham, Tottenham, Arsenal ve United City. Sürekli tersten söylüyorum nedense. Biraz daha böyle ev sahibi takımların kaybetmeyeceği yönünde tercihin var değil mi? Tekrar edelim programı kapatırken.
Öyle. Ben United City'nin şöyle söyleyeyim. Tottenham Arsenal maçını Tottenham'ın kaybetmeyeceğini, United City maçında United'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum ki kazanabilirler de ama en kötü ihtimalle kaybetmeyeceklerdir. United City'nin daha kontrollü, daha az pozisyonlu ilk maça düşündüğümüzde yani 6-3'lük bir maç çıkmış durumda ama ben bu sefer öyle bir maç beklemiyorum.
Hı hı.
Daha sakin, daha az pozisyonun olduğu, United'ın City'yi daha kontrol edebildiği bir maç. Tottenham Arsenal'ın ise sanki biraz daha gollü bir maç olabileceğini düşünüyorum diğerine göre. Ama tabii bu yani 5. dakikada bir gol olur, maçın bütün şekli değişir. O zaman söylediğiniz çoğu şeyde taca çıkabilir.
<chuckles>
Ama yani bu gol işine çok emin konuşamam ama ben Tottenham'la Manchester United'a bu hafta güveniyorum, inanıyorum.
Peki ben de Arsenal Tottenham'da karşılıklı gol var bekliyorum bu arada. City United'dan çok kararsızım.
Bravo.
Hani böyle ilk yarı beraberlik denemeyi düşünüyorum. Biraz daha hani dengeli bir maç. Yine tersten söyledim. United City <laughs> bugün bir türlü ev sahibini belirleyemedim ben ama o maçta da böyle ilk yarı 0 gibi. Senin de dediğin gibi daha kontrollü bir maç olursa senden de biraz feyz alarak böyle bir tercih vermiş olalım bu haftaki güzel maçlara.
Canımsın.
Ağzına sağlık Erman.
Senin de ağzına sağlık. Stüdyoda değildik ama uzakları yakın ettik. İnşallah gelecek hafta tekrardan stüdyodayız.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.